Efendim abi. Hakan geldi.
Girmeyin.
Aynen, sabit kalın, sabit kalın. Aynen, sabit kalın.
Nasılsınız, iyisiniz? Nasılsınız başkanım? Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Zahmet oldu. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Başkanım. Nasılsınız, iyisiniz? Teşekkür ederim. Bizden hızlı geldiniz. Evet. Ne olacak iyisiniz? Başkanım hayırlı olsun. Kongre. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olun. Sağ olun. Aday değişiyor mu? Kim kime devrediyor? Sen niye bırakıyorsun?
İş dolayısıyla.
İş dolayısıyla. Öyle mi? Ha, iyi, Allah hayırlı eylesin. Allah razı olsun. Evet, sağ olun. Evet başkanım.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Bakanım. Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç Beyefendi salonumuza teşrif etmiştir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Bakanım.
Bizim hizmet anlayışımızda partizanlık yok.
Kıymetli misafirlerimiz, lütfen bayraklarımızı havaya kaldırıp sallayalım.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, sevgili Kilimlili hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. AK Partimiz yirmi üç yıl oldu kurulalı. yirmi iki yılı doldurdu iktidarda. Bugün iki Kasım, yarın üç Kasım. üç Kasım'da iki bin ikide tek başına iktidara gelmiştik. Daha bir yıllık bir partiyi henüz kurulduktan on dört ay sonra bu millet AK Parti'yi iktidara getirmişti. Neden?
Çünkü AK Parti'nin kurulmasını millet kendisi sağlamıştı. AK Parti bir siyaset mühendisliğinin neticesinde ortaya çıkmış bir siyasi hareket değil. AK Parti il ifade ettiği gibi, milletvekillerimizin de ifade ettiği gibi bir millet hareketi, bir dava hareketi. Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Cumhuriyet'in kuruluşuna ve milli iradeyi temsil eden büyük bir davanın adı. iki bin birde kurulurken o davanın ismi Adalet ve Kalkınma olarak şekillendi. Neden? Çünkü hatırlayın, doksanlı yılları yaşayan bizim gençlik dönemlerimize denk geldi. Büyüklerimiz o günleri yaşadılar. O doksanlı yılların parlamenter sistemin bir buçuk yılda bir değişen hükümetlerin yol açtığı siyasi krizler, siyasi krizlerin yol açtığı demokrasi eksikliği, meclise, siyasetçiye güvensizlik, tüm bunların yol açtığı ekonomik sıkıntılar, onların yol açtığı anarşi, faili meçhul, terör ve yirmi sekiz Şubat süreci, temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanması, tüm bunlardan artık bunalan milletimiz bir çıkış yolu aradı. Ve o çıkış yolu da nerede gördü? Kimde gördü? Recep Tayyip Erdoğan'da gördü ve AK Parti'nin kurulmasını sağladı. Kendi elleriyle kurduğu partiyi de hemen kısa süre içerisinde tek başına iktidara getirmeyi başardı ve Türkiye'de yepyeni bir dönemin kapılarını araladı. Biz bugün burada yirmi iki yıl iktidarda ve yirmi üç yıllık bir parti olarak son seçimlerinde birinci partisi olarak bu kürsüde konuşabiliyorsak bu partiyi kuran aziz milletimize ve bu partiyi Recep Tayyip Erdoğan'ı, Cumhur İttifakı'nı destekleyen yirmi iki yıldan bu yana iktidardan düşürmeyen aziz milletimize borçluyuz. O nedenle biz milletimiz için ne yapsak azdır. Gecemizi gündüzümüze katacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde teşkilatlarımızla, kabinemizle, meclisimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla milletimizin güvenine layık olabilmenin gayreti içerisinde gecemizi gündüzümüze katmaya devam edeceğiz inşallah. Ülkemizi nereden nereye getirdiğimiz ortada. İşte şu Kilimli'ye baktığımız zaman, sadece Zonguldak'a baktığımız zaman, emeğin başkenti Zonguldak'ımız, çalışkan insanların diyarı Zonguldak'ımız, Bartın'ımız, Karabük'ümüz. Şöyle sadece etrafımıza baktığımız zaman nereden nereye geldiğimizi görüyoruz. Kilimli ile Zonguldak arası neredeyse yarım saatti değil mi minibüsle? Önünüze bir kömür kamyonu Düştüğünde zaten yarım saatten önce şehir merkezinden Zonguldak'a inmek mümkün değildi. E bugün Kilimli Zonguldak il merkezi arası dört dakikaya indi. Teoman Duralı tünelleri. Bu tüneller, bunlar hayal edilen şeyler değildi. E burada kalacak mı? İşte devam ediyor. Çatalağzı, Filyos ve Filyos'ta kalacak mı? Bartın, Bartın'dan öte Amasra Tüneli, Çakraz Tüneli, Cumayanı Tüneli, Karaman Tüneli, Cide'ye kadar neredeyse dağları deliyoruz. Milletimiz için yapıyoruz bunları. yirmi iki yıldan bu yana bu millet AK Parti'den neden vazgeçmedi? Cumhur İttifakı'ndan neden vazgeçmiyor? Recep Tayyip Erdoğan'dan neden vazgeçmiyor? Eser ürettiği için vazgeçmiyor. Milli irade bayrağını hiçbir zaman yere düşürmediği için vazgeçmiyor. yirmi iki yıldan bu yana bu ülkenin altyapısıyla, üst yapısıyla, fiziki kalkınmasıyla her bir köşesini eserlerle donatmadık mı? Hızlı trenler, otoyollar, duble yollar, havalimanları, enerji yatırımları. İşte burada doğalgaz hemen burnumuzun dibinde Filyos'a geldi. Doğalgaz keşfini Sayın Cumhurbaşkanımız millete bir müjde vereceğim, yarın beni iyi dinleyin dediğinde muhalefet ne dedi? Seçim için söylüyor dedi. Sonra müjdeyi açıkladığında Karadeniz'de doğalgaz bulduk dediğinde ana muhalefetin lideri ne dedi? İnanmayın dedi. Yok dedi. Sizi kandırıyor dedi. E şimdi gelip milletin huzuruna çıkıp ya doğalgaz varmış gerçekten, Filyos'a da üç yıl gibi kısa bir süre içerisinde denizin altından iki bin metre derinlikte üç bin metre sondajla ve yüz seksen kilometre denizin altına robotlarla boru döşenerek o doğalgaz Filyos'a ulaştı. Varmış demek ki ey milletim, biz Recep Tayyip Erdoğan'a haksızlık yapmışız, yalan söylemişiz, özür dileriz diyebiliyorlar mı? Diyemezler ki. Neyi doğru söylüyorlar ki? Hep karalama siyaseti. İşte o karalama siyaseti nedeniyle de milletten destek bulmuyorlar ve yirmi iki yıldan bu yana da AK Partimiz iktidarını sürdürüyor. Dünya siyaset tarihinde bunun örneği yok. Yüzde seksen beş katılımla başka bir seçim yapan dünyada başka ülke yok. Yüzde seksen beş çoğunlukla sandığa gidiyor ve bunun yüzde elliden fazlasını alıyor. Böyle bir lider de yok, parti de yok. Kesintisiz yirmi iki yıldan bu yana iktidarını en yüksek katılımla sürdüren dünya siyaset tarihinde Recep Tayyip Erdoğan var, AK Parti var. Sizin, bizim partimiz var.
İktidarda kalmamızın sebebi açık. Milletimizin hissiyatını tercüman olmak. Onların isteklerini yerine getirmek, milletin taleplerinden hiçbir zaman geri durmamak, milli irade bayrağını milletimizle beraber yere düşürmemek. İktidarda kalmamızın en önemli sebebi o. Çalışmak, durmamak, sürekli yola devam demek. Ve inşallah bu kutlu yürüyüş ila nihaya devam edecek. Bunun önünü kesmek isteyenler bu süreç içerisinde hep oldu. Daha partimiz kurulurken kapatma davasıyla karşılaşmadık mı? Kurucu üyeleri arasında başörtülü olduğu gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne dava açılan bir partiyiz. Başörtülü kurucu üye olamaz diyor. Şimdi milletvekili de olabiliyor, memur da olabiliyor. Okullara kızlarımızı göndermediler. Hatırlayalım. Yaka paça polisler o üniversite birincisi olan başörtülü kızlarımızı kürsülerden atmadılar mı? İşte o Yassıada zihniyeti, o vesayetçi zihniyet, darbeci zihniyet. Biz onların hiçbirisine milletimizin desteğiyle geçit vermedik, pabuç bırakmadık. Ülkemizin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşması için çalıştık. İktidara geldiğimiz ilk dönem dört buçuk yıl acil eylem planıyla ülkemizin seksen bir vilayetine hizmet götürmenin gayreti içerisinde olduk. Üniversiteleriyle, şehir hastaneleriyle, en ücra noktadaki aile sağlığı merkezleriyle doktoru hastanın ayağına götürdük. Helikopter ambulanslar, hava ambulansları, bunlar AK Parti döneminde milletimiz bunlarla tanıştı. Recep Tayyip Erdoğan sayesinde milletimiz bunlarla çalıştı, tanıştı. Güçlü insan dedik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. İnsan güçlü olmalı ki aile güçlü olsun dedik. Aile güçlü olacak ki toplum güçlü olsun dedik. Eğitime önem verdik. Bütçede çocuklarımıza en fazla payı eğitime ayırdık. Gençlere ayırdık. Yeni okullar yaptık, üniversiteler yaptık. Organize sanayi bölgelerini fabrikalarla doldurduk. Enerji yatırımları sadece doğal gaz mı? Petrol, Gabar'da. Bakın teröristlerden temizlediğimiz o dağlarda artık ne var? Petrol var. Milletimizin refahı için çalışmak var. Nükleer santral, enerji hamleleri, savunma sanayi yatırımları, dışa muhtaçtık.
Bir ülkenin bir ülkenin savunma sanayisi güçlü olmazsa o ülkenin güvenliğinden bahsedebilir miyiz? O ülkenin sınırları güvenli olabilir mi? O ülke terörle mücadelede başarılı olabilir mi? Elbette ki olamaz. İşte oradan bir Kilimlili abimiz Gökbey diyor. Gökbey helikopterlerinin jandarmaya teslim töreninde Sayın Cumhurbaşkanımız çok veciz konuşma yaptı orada. TUSAŞ'ta. TUSAŞ'a niye saldırdılar? TUSAŞ'a o teröristler neden geldi? Nedir dertleri? Çünkü Türkiye'nin savunma sanayini hazmedememek, onu baltalamak, korkutmak. Korkar mı bu millet? İstiklal Marşı korkma diye başlıyor. Bu milleti hiçbir şer şebekesi korkutamaz. Bugüne kadar korkutamadığı gibi. Korkmadan yolumuza devam edeceğiz inşallah. Terörün her türlüsünü ülkemizden temizleyinceye kadar bu mücadele devam edecek.